Dostlar, çok önemli bir yayınla karşınızdayım. Özellikle Luna yatırımcıları varsa bu videoyu mutlaka dikkatle dinlemelerini tavsiye ederim. E, bugün biliyorsunuz U S T C'de Lunc'ta yüzde dörde varan e, düşüşler var. Bakın U S T C yüzde dört, Lunc yüzde dört. Luna bir ara yüzde on dörtlere kadar geldi. Bunun bir nedeni var. Size birazdan bundan bahsediyor olacağım. Ama ondan önce lütfen kanalımızı beğenmeyi, e, videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Destekler çok fazla değil. Benim bu tarz videoları yapabilmem için, böyle sizler için özel e, Luna, Lunc gibi kriptoların teknik analizlerini yapabilmem için desteğiniz gerekiyor. Burada Shorts videoları da başladım. Shorts videolarda da böyle komik animasyonlar tarzında videolar paylaşıyor olacağım. Bunları da beğenirseniz çok sevinirim. Hemen hızlı bir şekilde Luna'ya geri dönelim arkadaşlar. Şimdi Luna'daki düşüşün esas sebebini e, sizlere hemen bakın çok net bir şekilde göstereceğim. Burada günlükte e, çok büyük bir kanal içerisinde olduğumuzu, ta Luna'nın açıldığından beri düşen bir trendde olduğumuzu sizlere söylemiştim. Şu anda logaritmikte bakıyoruz arkadaşlar ve ne kadar doğru çalıştığını şimdi bugünkü hareketinden anlayacaksınız. Dün tam destek seviyesinden kapattı. Bugün desteğin üstünde hareket ederken bir anda desteğin altına gelmesiyle beraber bin beş yüzlere kadar geldi arkadaşlar. Ee, yani sıfır nokta bin beş yüzlere kadar gelmiş durumda. Buradaki yüzde on dörtlük düşüş buradaki desteğini kaybettiği için oldu. Yani birçok arkadaşımız diyebilir neden Lunc'la U S T C bu kadar düşmüyorken Luna aniden indi. Bunun sebebi bu arkadaşlar. Şimdi bugünkü kapanış oldukça önemli oldu. Tıpkı geçtiğimiz günlerdeki bu bin beş yüz doksanlara indiği zamanlardaki gibi. Eğer üstünde kapatırsa çok olumlu bir durum olabilir ki birazdan Bitcoin'i göstereceğim sizlere. Bitcoin'de sıkıntılı bir durumdayız arkadaşlar. Eğer altında kapanırsa Bitcoin'le beraber aşağılara daha dip noktalara inme ihtimali var. Bunları isterseniz gelin birlikte değerlendirelim arkadaşlar. Şimdi Luna bu kanalda aşağıları yukarıları test ederek düşme eğilimini sürdürüyor. E, bu ne zamandan beri oluşan kanal? Yani iki bin yirmi ikinin e, June'undan beri devam ediyor arkadaşlar. Yani iki bin yirmi ikinin yaz aylarından iki bin yirmi beşe kadar bu kanalın içerisinde devam ediyoruz. Ve bakın geçtiğimiz günlerde şunlardan bahsetmiştim sizlere. Bu kanalı göstermiştim. Bir kere temas etti. Sonra geldi ikinci temas etti.
Ve buradan yükselişine tekrardan başlayabilir, geri dönüş yapabilir demiştim ki güzel bir tepkiyle sıfır yirmi ikilere kadar gelmiştik arkadaşlar sıfır on beşli seviyelerden. Ama buradan tekrardan bir dönüş oldu. Üçüncü defa ve şu an üçüncü denemesini yapıyor dibe doğru. Geçmişte e, ya da benzeri grafiklerde arkadaşlar çok fazla yukarı aşağı denediği zaman, mesela aşağı doğru birkaç kere deneyip eğer burayı kırmazsa bu sefer ne yapıyor biliyor musunuz? Üst direnç bölgesine doğru hareket ediyor arkadaşlar Luna. Şimdi burada da bakın üçlü bir şekilde birinci deneme, ikinci deneme, eğer burada kırıp e, altında kapanırsa bugün e, ki yarını da biraz görmek lazım. Yarın da teyit ederse, çünkü yarın da tekrardan üstüne çıkmayı deneyebilir. Eğer iki gün üst üste bunun altında kalırsak arkadaşlar bu sefer aşağılardaki noktayı kestirebilmek de e, bir hayli güç. Çünkü bu zamana kadar bu seviyeleri daha önce Luna görmedi. Görmediği için de teknik anlamda yorum yapabilmek gerçekten zor bir durum. Ama şöyle de bir e, güzel taraf var bence. Burada eğer dönüşü yaparsa üçüncü kere denemesiyle beraber ben buradan artık tekrardan üst direnç noktasına dönmesini bekliyorum arkadaşlar. O da sıfır kırk iki seviyeleri. Yani neredeyse buradan bir e, üç x'e yakın e, bir kar elde ettirme olasılığı var Luna'da. Peki neler olabilir? E, başka bir grafik üzerinden bunu yorumlamaya çalışalım sizlerle beraber. Benzeri bir e, hareket bulmaya çalıştım sizler için ve F T T'de buna yakın bir hareket var. Şimdi bakın şu Luna'daki grafiği tam tersine doğru çevirsek bu aşağı doğru eğim yukarıya doğru olacak üst trend olarak ve bakın görüntü tam olarak şöyle olurdu arkadaşlar. Bakın ilk temas, yani şuradaki aşağıya ilk temas, daha sonra bakın ikinci temas, bakın F T T'de yine bakın ortaya doğru geliyor ikinci temas ve sonra üçüncü temas arkadaşlar. Buradan sonra kıramadığı için bakın alt trende doğru geliyor ve bu formasyonun e, durumu olarak da aşağıdan kırıp yoluna devam ediyor. Tam tersi e, buradaki senaryoyu uyarlarsak birinci geliyor, ikinci, üçüncü, eğer kırmazsa yukarıya doğru bir hareket ve üst trend denemesi bence yapma ihtimali Luna'da var. Bunu öngörebilmek de çok zor arkadaşlar. Çünkü birazdan size Bitcoin ile ilgili olarak e, son durumu da göstereceğim. E, Bitcoin'de de e, sıkıntılı bir durum var. Yani bunu yapması demek aslında e, kripto piyasasına ters bir hareket yapması demek ki biz bu hareketleri Luna Lunc U S T C'de ara ara sıklıkla görüyoruz arkadaşlar ve neden yükseldiğine çok fazla anlam veremiyoruz. Piyasa bu kadar düşüyorken bir anda yukarıya fırlayabiliyorlar.
Umarım e, benzer bir durum olur. Burada şu an üçüncü denemesi, üçüncü denemesini aşağıya doğru kıra, e, yukarı doğru atamazsa aşağıya doğru devam edebilir. Şimdi sizlere Bitcoin'i göstermek istiyorum. Normalde Bitcoin ile ilgili bir video çekecektim. E, bakın burada da şöyle bir kanalın içerisinde hareket ediyoruz ve özellikle tabii e, görüntüyü değiştirdiğim için şu çizgiler kaymış arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şöyle olması gerekiyor. Evet. Şu an üst hat doğru, alt tarafta aşağı yukarı bu şekilde. Bakın dünkü seksen sekiz bin hareketinde iğneyi bırakması çok olumsuz bir durum yaşattı burada. Bir e, doji mumu bıraktı arkadaşlar ve bu mum e, aşağıya doğru devam etme olasılığını gösteriyor. Burada da önemli seviyeler var. Yine alt dibe doğru giderken yetmiş beşleri yetmiş altıları konuşmuştuk daha önce sizlerle. Bunun daha aşağılarına gelip bu iğneyi tersten bırakma ihtimali var Bitcoin'de ve buradan e, dönme ihtimali tabii ki her zaman olsa da şu an teknik anlamda sıkıntılı bir durumdayız. Yani Luna'daki e, bu olumsuz senaryo terse doğru dönüp e, Bitcoin düşerken Luna yükselebilir ya da Bitcoin aşağıya doğru inerken Luna da buna ayak uydurabilir. Peki nereye kadar düşebilir diye sorabilirsiniz. Onun için de özel bir indikatöre bakıyorum. E, genellikle faydalı oluyor bu indikatör bana. Hemen size de göstereyim. Bakın şu göstergeler kısmında e, TradingView sitesindeyim şu an. Fibonacci, bunu da çok kimse bilmez arkadaşlar. Kısa küçük harflerle yazınca çıkıyor sanıyorum. Bakın Fibonacci Bollinger Bands diye e, bir indikatör var ve bu indikatör yani Fibonacci çizimlerinin aslında e, Bollinger Bandı e, şeklinde sembolize ediyor. Ve bakın geçmişten e, şöyle bir göz atarsanız eğer çok güzel altlara ve üstlere e, çalıştığını, bakın üst noktaları düzgün bir şekilde bildiğini e, görebilirsiniz. Aşağı doğru inerken de bakın Bollinger orta band çok net bir şekilde çalışıyor. Kaybedince e, Fibonacci'de aşağılara doğru iniyor. Buradaki dalgalara doğru e, devam ediyor arkadaşlar. Alt seviyeleri test edip tekrardan yukarı aşağı hareketlerde bulunabiliyor. Tabi buradaki tepe noktası kırmızı, alt noktada yeşil bant oluyor arkadaşlar ve şu an bakın şu durumdayız. Daha önceki bu attığı uzun mumla beraber yeşil banda temas etmişti. Yeşil banttan dönme ihtimali vardı arkadaşlar ama dönemedik. Bakın tekrardan alt seviyeyi test etti. Buralarda birkaç kere bakın iğne bıraktı. Ne kadar düzgün çalıştığını görebilirsiniz. Yukarıya doğru da iğnelerini bırakıyor. Aşağı doğru da. Daha sonradan bir alta doğru hareketlenmiş. Tekrardan yukarıya. Bakın tam tersini yapıyor burada. İki, iki tane fake atmış. Sonrasında arkadaşlar bugünkü hareketle beraber şu seviyelerdeyiz. Şimdi Fibonacci'nin Bollinger bandına göre inebileceğimiz ilk seviye E, sıfır virgül on dört yirmi beşi gösteriyor arkadaşlar. Şimdi Fibonacci'yi açma nedenim daha önce bu seviyelere kadar inmediği için teknikte çok fazla bunu gösterebilen indikatör yok. Buraya kadar gelme olasılığı var. Burayı kaybederse ki ben kaybetme ihtimali biraz zor görüyorum. Çünkü bakın yeşil bant çok aşağılara inmiş durumda. Eğer burası da alta doğru devam ederse e, anlık bir iğne olabilir mi? Yani daha önce şurada olmuş e, gerçekten büyük bir iğne. E, buraya bir iğne, buraya bir dokunma isteği olabilir arkadaşlar. O yüzden takip etmemiz gereken seviye sıfır on dört yirmi beş ama ondan önce Luna'da günlük kapanışlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle şu an bakın bugün şu seviye sıfır on yedi on dörtü gösteriyor arkadaşlar. E, muhtemelen e, bugün burayı tekrardan bir deneme ihtimalimiz var. Aynısını bakın geçmişte yaptığı gibi şurada iki kere hemen üstüne attı. Yani bugün atamazsa yarın mutlaka bunun üstüne atıp kapanışı gerçekleştirmesi gerekiyor. Eğer gerçekleştirmezse ilk hedef sıfır on dört yirmiler buralar. Sonrası aşağılar e, çok daha sıkıntılı noktalara e, gitme durumu olabilir. E, ben burada bir sürpriz de yapabileceklerini dediğim gibi düşünüyorum. Umarım üstte kalırsa burada Bitcoin'e ters bir hareket de Luna'da görme ihtimalimiz var arkadaşlar. Çünkü R S I'dan tutun birçok indikatör artık e, çok önemli dip seviyelerini gösteriyor Luna'da. Buralar gerçekten çok aşağılar. Daha önce de birkaç kere denedi. E, umarım bugün de kırmaz ve yukarıya doğru seyreder. Umarım e, videom faydalı olmuştur. Yine zaten e, gündemi değerlendiriyor olacağız. Bitcoin'de bakın dünkü attığı iğne ile beraber aşağı doğru düşüş e, devam ediyor. Buradaki teknik buraya kadar devam etme olasılığını gösteriyor. Özellikle yetmiş altılar, yetmiş yediler çok önemli olacak. Buraya gelip tekrardan bir üst dirence doğru da gidebilir. İlla ki alta temas etmesi gerekmiyor. Ama bu tarz iğnelerde arkadaşlar genellikle ne tarafta bu iğneyi bırakıyorsa tam tersi tarafta da bu tarz iğneler bırakabiliyor. O yüzden sizlere göstermek istedim. Şu an kanalın altları da yetmiş iki binler seviyelerinde, belki altmışlara bile bir iğne atıp tekrardan dönebilir. E, Bitcoin anlamında da sıkıntılı e, bir süreçteyiz. E, eğer tabii ki içerideyseniz burada sabırla beklemeniz spotta çok önemli. E, kesinlikle ama kesinlikle future'dan, kaldıraçtan uzak durun arkadaşlar. E, çünkü patlatmaya oynuyorlar. Dünkü hareket tamamıyla fake'ti.
E, bakalım önümüzdeki günler neleri gösterecek. E, bunları kanalımızda da değerlendiriyor olacağız arkadaşlar. E, lütfen Telegram grubumuza gelin ve bu tarz anlık e, bilgilerden sizler de haberdar olun. Lunch'la U S T C ile ilgili de videolar çekiyor olacağım. Bunun yanında Bitcoin, Ethereum son durumlarına daha detaylı bir şekilde bakarız. Sizlerin istediği kriptolar varsa onu da mutlaka aşağı kısımda yazın arkadaşlar. Onları da değerlendiriyor oluruz. Onlarla ilgili de teknik analiz videoları yapmaya çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.